Sevgili dostlar, yaşamak şakaya gelmez. Sizi sevmek kadar ciddi bir iştir. Ben Maçka'da giderim mezarlara gece ikide şarkı okurum, türkü okurum. Niye biliyor musunuz? Çünkü ben yaşayacağım süreyi üç aşağı beş yukarı biliyorum. Eğer anne tarafıma çekersem yırttım. doksan sene. Baba tarafına çekersek boku yedik, daha kısa yaşay. Neyse. Ama ortalamaya göre yaşıyoruz. Neyse. Eğer olağanüstü bir şey yoksa. Ama size bir sır vereyim mi? Aykut abi sen de dinle Aydan abla. Yatacağım yeri kesin biliyorum. Neresi biliyor musunuz? Trabzon Maçka Konakoğlu Mezarlığı, babamın yanı. Dolayısıyla kalp kırmaya gerek yok. beş yüz sene yaşamayacağız. Yaşayacağımız süre dünyanın yaşına göre kelebek ömrü kadar kısa bir ömür. O yüzden sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Bu dünya her bir pencere. Her gelen bakar gider o pencereden. Dolayısıyla ben mezarlıkta da ruhumu terbiye ettim. Dediler ki köyde kocakarlar, bizim kocakarlar her boku bilir. Ben size bir şey anlatayım çok kısaca. Çok ünlü bir siyasetçi geldi Trabzon'a, tamam mı? Bu yakın zamanlarda. Boztepe'den on tane top atışı yapmışlar. Top at, pare top atışı mı ne diyorlar hani? Hani şerefine on atış yapmışlar Boztepe'den. Koca karı evde feşli, tam duydu, kulağı duyuyor ama diyor ki uşağım ha bu ses nedir? Dediler ki çok ünlü bir siyasetçi geldi. Boztepe'den on pare top atışı yapılıyor onun şerefine. Dedi ki o bok yiyeni ilk atışta vuramadılar mı? Çok güzel ya. Şimdi Karadeniz böyle bir yer abi. Tuhaf, tuhaf. Heh. Şimdi dolayısıyla gittim mezarlığa okuyorum. Dediler ki koca karılar her boku bilirler koca karılar. Bu Volkan kafayı yedi, bu uşak delirdi. Ne oldu buna bilmiyorum. Mezarlara türkü okuyor. Onlara dedim ki arkadaşlar siz şey bilmezsiniz anacıklarım, elleri öpülesiler. Mezarlara şarkı okuyunca ruhumu terbiye ediyorum. Hırsımdan arınıyorum veya atıyorum e, mütevazı olmayı öğreniyorum. Ölümcül olduğumuzu düşünüyorum. Bir de neyi fark ettim biliyor musun? Hangi şarkıyı okursan oku mezarlar kabul ediyor. Kimse istek yapmıyor, ses yapmaylar. Dedikodu yok. O dünyanın en güzel dinleyicisi be abi. Nerede bulacağım öyle bir dinleyici? Ne okusam kabul, ne okursam kabul. O yüzden babamın mezarında da okuduğum gece ikide, gündüz duamı yaparım. Gece ikiye kimse karışamaz. O benim özelimdir. Babamla dertleşip de böyle zaman zaman da gözlerimi nemlendirip okuduğum bir eser okuyacağım. Dertliyim, kederliyim. Çal.